Efendim Kıbrıs ayakta, Kıbrıs'ta bir deprem endişesi var. Biliyorsunuz dün yeniden bir deprem oldu Hatay'da ve bu deprem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de hissedildi. Hatta benim bildiğim kadarıyla Gönyeli tarafında, özellikle Lefkoşa'da, Girne'nin sahil boyunda insanlar endişeye kapıldı, sokağa çıktı. Yani Kıbrıs kelimenin tam anlamıyla teyakkuzda. Konuyla ilgili de jeolog Naci Görür'ün açıklamaları var. Kıbrıs'ta büyük bir deprem bekliyoruz şeklinde. Tabii bu sözler hepimizi endişelendiriyor. Bu anlamda bazı gelişmeler de var. Bunları konuşacağız. Bakış Açısı başlıyor. Hasan abi selamlar.
Selamlar Cem.
Kıbrıs'ta deprem endişesi dedik. Herhalde tam anlamıyla ifade ediyor bu KJ'miz cümle. Şuradan başlamak istiyorum Hasan abi. Ahmetciğim şeyi verir misin? Tabloyu verir misin? Kıbrıs'taki depremlerle ilgili bir tablo bu Hasan abi. Wikipedia'dan aldım. Wikipedia'da Kıbrıs'ta milattan önce 15. yıldan bugüne kadar yaşanan depremler, ölümler, yaralanmalar gibi unsurlar var. Genelde Limasol ve Baf'ta oluyor bu depremler. Şu an ekrana geliyor. Ve son olarak 2022'de olmuş. Geçen yıl 11 Ocak'ta gerçekleşmiş. Tablonun altında Baf'ta olmuş ve 3 ölümle sonuçlanmış. 6.6 şiddetinde bir deprem. En yüksek deprem 7 ile 7,5 arası tespit ediliyor 1222 yılında. Bunun nerede olduğu ile ilgili bir bilgi yok. Tsunami'ye sebep olmuş herhalde, kaynaklardan edinilen bilgilerle yazılmış. Bu 7 ya da 7,5 şiddeti tam net doğru mu bilmiyorum ama herhalde o yaptığı yıkımlarla veya işte olayla ilgili tarihçilerin öngördüğü veya jeologların öngördüğü bir bilgi bu. Söyleyelim 1222, 1896, 1953, 95, 96, 99, 2022. Dikkatimi çekti, 96'dan sonra 3 yılda bir oluyor neredeyse, 96, 99, 2020 şeklinde. Bazı bölgelerle ilgili bilgiler yok. Hani hangi alanda olduğu ile ilgili genel bir ya da denizle ilgili herhalde denizde olan da depremler bunlar. Hani nerede olduğu ile ilgili yazmayanlar. Netice itibariyle durum bu tarihsel süreçte. Şimdi biz neden şeye kapıldık? Hani endişeye kapıldık. Daha önce depremin olacağına dair bilgiler veren, Ahmetciğim yanlış gönderdim, Naci Hoca'yı ver lütfen. Naci Hoca, Naci Görür, Hatay depremi öncesinde açıklama yapmıştı. Buraya dikkat edilmesi demişti, edilmesi gerektiğini söylemişti. Naci Görür, yani Hatay depremini ya da Kahramanmaraş depremini, Maraş depremlerini diyeyim, öncesinde öngören bir bilim insanı olarak çıktı. Ve şimdi depremlerle ilgili sürekli yorum yapıyor ve son olarak Kıbrıs'ta büyük deprem bekliyoruz söylemesi hepimizi tabii hani daha önceden Maraş depremini öngördüğü için Kıbrıs'la ilgili de böyle bir öngörüde bulunması hepimizi endişeye sevk etti. Bununla ilgili bir çalışma da var. Konuyla ilgili de bir açıklama var bu arada. Onu da verelim. Sevgili Ahmet. Tunç Adanır'ın açıklaması var. Kıbrıs Türk Mimar Mühendisler Odası Başkanı. Başbakanlıkta Başbakanlık müsteşarlarıyla bir toplantı gerçekleştirdiklerini söylüyor. Kamu binalarının dökümlerini istedik. İlk olarak okullar ve hastaneler denetlenecek diyor. Bugünkü bir haber bu. Bunu da aktarmış olalım. Türkiye'deki bu depremler neticesinde burada da konuyla ilgili bir girişim var. Müteahhitler Birliği, hani bu toplantıda kimlerin olduğu ile ilgili bilgi de var. Müteahhitler Birliği, Jeoloji Dairesi ve Şehir Planlama Dairesi'nden yetkililer katılmış bu toplantıya Tunç Adanır'ın verdiği bilgilere göre. Şimdi nereye geliyorum? Kıbrıs'ta bir endişe söz konusu. Diğer taraftan bugün birkaç gazetede de gördüm. Hani diyorlar ki işte Kıbrıs'ta zaten hani bir deprem vizesi deprem diyorum, inşaat vizesi almak deveye hendek atlatmak kadar zor. Zaten zordur, süreçler iyidir yani Kıbrıs'ta. O yüzden bunlara dokunmayalım deniyor. Kıbrıs'taki yapılarımız, binalarımız ne kadar dayanıklı bilemiyoruz tabii. Ama Türkiye'den daha hassas, daha Türkiye'ye nazaran üzerinde daha da çok durulan bir yönetmelik var, inşaat yönetmeliği var anladığımız kadarıyla, müteahhitlerin söylediği kadarıyla. Toplumda endişe içerisinde Hasan abi, neler söyleyebiliriz bununla ilgili?
Şimdi sevgili Cem, tabii Kıbrıs deprem bölgesinde bize çocukluğumuzdan beri ilkokuldan başlayarak bu öğretildi.
Evet.
Dolayısıyla yani biz bunu biliyoruz ve dediğin gibi yani burada depremler genellikle güney kaynaklıdır. Şimdi ben Ahmet'e bir iki görsel gönderdim. Onlardan uygun gördüğünü paylaşırsa ekranda onun üstünden bile şey yapabiliriz.
Hı hı.
Bunu bir arkadaşımız o sarı noktaları işaretleyerek paylaşmıştı bir WhatsApp grubunda. Yani mevcut deprem hattının Kıbrıs'ın güneyine nasıl geldiğini gösteriyordu. Bir tane başka var, böyle yoğunlukla noktalar var. Onlar her gün için neredeyse deprem haberi biz alıyoruz Kıbrıs'ta, biliyorsun. Yani deprem oldu.
Evet. Evet.
Bu haberleri şimdi geriye dönük ben söyleyemem ama bu harita söylüyor zaten bunu.
Evet.
Bak gördün mü ne kadar çok deprem oluyor etrafımızda. Dolayısıyla bu Rum tarafının hazırladığı bir harita. Onlar da kendi önlemlerini buna göre alıyorlar demek. Şimdi tabii ki bu yaşanan büyük felaket bize depreme karşı hazırlıklı olmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Yine yani hani kamuoyunu şekillendirmeye çalışan insanlar olarak, konunun uzmanları insanlar olarak değil, kamuoyunu bu konuda şekillendirmeye çalışan insanlar olarak bu konudaki önlemleri ikiye ayırabiliriz. Bir, deprem olacakmış gibi hazırlandığımız yani önlemler, yani olmadan önceki önlemler. Bunlar genellikle barınaklarımızın, binalarımızın depreme dayanıklılığıyla ilgilidir ki bu bilimsel bir çalışmadır. Biraz önce Sayın Tunç Adanır'ın işte bir haberini paylaştım, bir demecini paylaştım. Zaten son günlerde Kıbrıs Türk basınında da KKTC için bu gibi haberleri sıklıkla okuyoruz. Yer bilimcilerimiz olsun, inşaat mühendisleri olsun, diğer konuyla ilgili kişiler olsun bu konudaki görüşlerini paylaşıyorlar. Benim bunlardan çıkardığım toplam sonuç şudur. Bizim aslında konutlarımız için çok fazla endişeye kapılmamıza gerek yoktur. Ama yine de en doğrusu içimizde, çünkü kuşkuyla da yaşanmıyor. Hele böyle kötü örnekler yaşamışken, böyle felaketler yaşamışken binalarımızı, konutlarımızı kontrol ettirebiliriz. Bu mekanizmalar vardır. Bazı belediyelerin bu konuda açıklamaları vardır. Olmasa bile, belediyelerin bunu yaptırma imkanı olmasa bile insanlarımız kendi konutlarını mühendislerimize yaptırabilirler. Tabii çok geçmişten gelen konutlar vardır. Onların projeleri falan da belki elimizde yoktur. Dolayısıyla zordur ama yenilerin hem proje üstünden kontrol edilmesi hem de bu projeye uygun bir şekilde inşa edilip edilmediklerini kontrol edilmesi ilgili mühendisler tarafından kolaylıkla yapılabilir. Bunu yaptıralım. Ama ben kendi ruh halimi paylaşıyorum. Örneğin ailemin, kendimin, yakın çevremin yaşadığı konutlarla ilgili böyle bir endişe duymuyorum.
Hı hı.
Ve işte Akşamki sarsıntıdan sonra da yani bildiğimiz yerlerimizde uyuduk. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Ama bu arada bir iki ciddi uyarı var.
KJ'yi alalım abi.
Bir iki ciddi uyarı var.
Evet.
Dün iki önemli gazetemizde hem Kıbrıs Gazetesi'nin hem de Diyalog Gazetesi'nin manşeti, tesadüf mü değil mi bilmiyorum, Lefkoşa Suriçi ile ilgiliydi örneğin. Ve Lefkoşa Suriçi'ndeki konutlar çok eskiden kalmadır.
Evet.
Bunlar tarihi eser olarak veya işte eski eser olarak kayıt altına alındığı için normal şekillerde tamir edilemiyorlar. Mal sahipleri bunların tamiratını üstlenecek durumda değildir ve yıkılmaya terk edilmişlerdir. Yani yıkılsın da bir an önce yerini arsa diye artık kullanacaksak kullanalım dercesine. Çünkü yıkılmaları yasak. Tamir edilmeleri bildiğimiz çağıralım, ustayı düşürsün, suvaları sıvasın tekrar vesaire gibi olmuyor. Eski Eserler ve Müzeler Dairesi'nin kontrolünde olması gerekiyor. Yani ne kadar bir garabet durumla karşı karşıyayız orada, onu anlatmaya çalışıyorum. Devlet bu binaları ne bakıyor ne yıkıyor. Çünkü denebilir ki mal sahipleri eski durumlarına getirsinler, yani renove etsinler.
Evet.
Buna kaynağı yok veya kaynağı varsa bile bu kaynağı geri dönüşü olmayacak. Çünkü böyle bir ekonomik değeri yok. Buna bir önlem düşünmemiz lazımdı. Hem bu değerimizi koruyalım diye, yani Suriçi'ni koruyalım diye eski dokusuna uygun bir şekilde, hem de bak şimdi basın, gazeteci arkadaşlarımız aynı gün bir uyarı paylaşmışlar. Ne olacak bu Suriçi diye. Bu da önemli. Dünkü gazetelerde vardı bu. Onun görselini almadık. Alsak gösterirdik. Neyse.
Yok, ben gösteririm şimdi abi. Aktarırım, sorun yok.
Bir bu. İkincisi kamu binaları. Kamu binalarımızın önemli bir kısmı 1974 öncesinden kalmadır. Kamuyu ur gibi büyüttük biz 74'ten sonra ve işte bazı konutları bile, yani sadece Kıbrıs Cumhuriyeti'nden kalma kamu binalarını değil, konutları vesaire bile kamu binası haline, devlet dairesi haline getirdik ve hiç bakmadık. İşte bunun örnekleri var, okullarda var. Kamu binası derken hepsini kastederek söylüyorum. Dolayısıyla zaten dikkat edersen Mühendis ve Mimar Odaları Birliği ile hükümet de daha fazla kamu binaları üzerine yoğunlaştılar.
Evet.
Bunun tabii behemehal yapılması gerekiyor. Yani özellikle okullar ve hastanelere de öncelik tanımak zorunluluğu var. Son günlerde işte Dikmen İlkokulu ön plana çıktı. Erenköy Lisesi ön plana çıktı. İşte bunlar da biraz önce belirttiğim gibi 1974'ten kalma, 1974 öncesinden kalma, işte bulduğun şeyi çok güzel. Bak görüyor musun fotoğrafta da?
Hı hı.
Yani o binalar böyle duruyor. Yani sallasan yıkılacak gibi. Zaten her yıl kış aylarında işte yağmur yiyince kerpiç ve ahşap binalar yumuşuyorlar ve oldukları yere çöküyorlar. Birkaç tanesi her yıl sur içinde. Bu bir sorun. Neyse ben devam edeyim. Yani kamu binaları da öncelikli olarak zaten dış görünüşleriyle bile bazıları bellidir. Belki onlardan başlayarak gözden geçirilmeli. Yani deprem olmadan barınaklarımızı, kullandığımız binaları, hani inşaat stoğumuzu derler, konut stoğumuzu derler, neyse bina stoğumuzu derler. Elden geçirmemiz önemli bir durum. İkincisi, ikinci kategoride Allah göstermesin bir deprem halinde arama kurtarma faaliyetlerini, yardım faaliyetlerini nasıl organize edeceğimizle ilgilidir. Bu kendi şartlarımızda olacak. Bizim ülkemizde kış ne işte bu kadar sert geçmiyor. Yani Türkiye'de insanlar soğuğun altında neredeyse donuyorlar. Yani onu anlatmak çok acı verici.
Evet, maalesef.
Ama Adıyaman'daki kurtarma faaliyetlerine katılan ve hepimizin takdirle izlediği ekibimizin başı, hatırla geçen gün yine Bakış Açısı'nda hatırlattım. Cemal Betmezoğlu diyor ki biz gittik. Evet, kendimize göre belki iyi bir iş de yaptık. Tam bu şekilde söylemiyor tabii Cemal Bey, kendi kendilerini övmüyor da. Ama biz diyor bir ekiptik. Yani eğer burada bir deprem olursa yani bir enkaz olmayacak ki. Biz bir enkaza gittik diyor Cemal Bey. Dolayısıyla bizim bu arama kurtarma konusunda hem itfaiyemizi belki bu gibi birimlerde, yani sivil savunmada, itfaiyede bazı ekipler oluşturmamız lazım. Hem de belki üniversitelerde gençlerimiz arasından vesaire gönüllü ekipler oluşturup eğitmemiz lazım.
Evet.
Yani üniversitelerim var. Bunların ne kadarının KKTC vatandaşı olduğunu ve mezuniyetlerinden sonra adada kalacaklarını da bilmiyorum. Yani bize biraz daha kalıcı bir şekilde bu ekipleri organize etmek de gerekiyor. Bizim bir ciddi bir sivil savunma teşkilatımız var. Bu daha fazla silahlı bir çatışma anında sivil bölgelerin korunması, sivillerin ihtiyaçlarının karşılanması gibi görevlerle yükümlendirilmiştir. Ama bu da var. Demek ki belki de biz o teşkilatı kullanarak ve geliştirerek bir deprem sonrasına da hazırlıklı olabiliriz. Şunu da söylemek isterim ama bir cümle istersen sorarsın açarım. Tabii bu söylentilerin, bu tartışmaların bile doğru şekilde yapılması gereği var.
Hı hı.
İnsanları telaşa sürüklemeden bilinçlendirmek gereği var. Ülkemiz bir turizm ve yüksek öğrenim ülkesidir. Ben bugün yaptığım bazı temaslarda turizm sektörümüzün bu işten büyük zarar görmek üzere olduğunu tespit ettim. Bak bunu sana kesin olarak söylüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla doğru iletişim kanallarını ve doğru mesajlar kurgulayarak ve kullanarak doğru iletişim kanallarından bu mesajları ileterek bunu kamuoyuyla paylaşmak lazım. Artık kamuoyu dediğiniz şey, Lefkoşa'da bir söz söylediğinizde Lefkoşa kamuoyu ilgilenmiyor. Her yere gidiyor. Yani bak bakış açısını Türkiye'den de izleyenler olduğunu ben bana gelen mesajlardan biliyorum.
Tabii.
Dolayısıyla bu iletişim ortamını da dikkate alarak doğru bir iletişim stratejisiyle de bu önlemleri hayata geçirmek gerekiyor. Çünkü herkesin gözü kulağı artık bu konudadır, deprem konusundadır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Yani bunun ekonomik yansımaları var. Bunu doğru yönetebilmek için de doğru iletişim stratejileri geliştirme ihtiyacı var demek istiyorum.
Evet. Şimdi tabii <coughs> bu depremle ilgili biz de işte Kıbrıs ayakta falan dedik. İnsanların da endişesi var. Acaba şunu sormak istiyorum. Az önce bir şey söyledim de hani bunun turizme vesaire etkisi var tabii ki ama diğer taraftan bu şekilde sürekli teyakkuzda olmak, depreme aklımızda tutmak, bu konuda gelen ikazları göz önüne almak doğru mu? Yani doğru değil mi ya da?
Tamam, şimdi şöyle diyelim. Şimdi biliyorsun insanoğlu ölümlüdür.
Evet.
Öleceğiz. Her gün o an veya yarın hemen ölüyoruz gibi mi yaşarız?
Evet, yaşamayız.
Deprem tehlikesi vardır. Veya bizde trafik kazaları bence çok acımasızdır ve nüfusumuza oranla çoktur. Araba kullanmaz mıyız? Trafiğe çıkmaz mıyız? Bunun gibi yani hayat çeşitli riskleri, tehlikeleri de içinde taşıyor zaten.
Veya. Hı hı.
Önemli olan bu riskleri doğru yönetmek, bu tehlikeleri de karşı hazırlıklı olmak veyahut da o tehlikeleri minimize etmektir. Değil mi? Yani bu bir hem kişisel olarak hayatımızı nasıl yaşayacağımızla, nasıl yöneteceğimizle ilgilidir. Hem de kamusal olarak bu kamu denilen veyahut da kamu yönetimi denilen yönetim mekanizmasını nasıl kullanacağımızla ilgilidir. Yani öyle bir şey yaratırsak paranoya, yani aha deprem oluyor ve aha ölüyoruz. Zaten öyleyse yaşamaya da gerek yoktur. Çünkü o şekilde yaşanmaz. Dolayısıyla bunu sağduyuyla, bilinçle, çünkü bilim diye bir şey var. Yani şimdi tekrar başa dönmeyelim. Yani işte Japonya örneği verildi, başka ülke örnekleri verildi. Yani hani Japonya'da böyle çok örnek veriliyor. Tabii Japonlar biraz daha farklı bir kültür, daha farklı insanlar diye. Benzer örnekler Şili'de de var. Yıkılıyorlardı, yıkılıyorlardı ve çok daha tehlikeli bir deprem bölgesi. Sonra dediler ki ya biz artık depremle baş edecek. Yani başka çaremiz yoktur ve baş ediyorlar. Depremin tehlikelerinin, risklerinin üstesinden geliyorlar. Yani hep Japonya'yı örnek verdiğimizde biraz şey oluyor. Çünkü Japonlar yapar ama biz zaten yapamayız gibi bir sonuç doğmasın diye bunu söylüyorum Cem. Anlatabildim mi? Yani sadece Japonlar değil. Başkaları da yapıyorlar. Biz niye yapamayalım?
Evet. Bunu da söylemiş olalım.
Dolayısıyla yani şimdi hükümet bu konuya el attı. Burada şunu uyarmak lazım. Yani bu popüler bir konu olduğu için hükümet buna el attıysa çok yazık. Ve bir süre sonra gündemden kalkacaksa. Ama bugünkü hükümet, ben zaten bugünün hükümetiyim. Ne yapayım? Yani zaten kaç aylık hükümetim? Ünal Üstel Bey örneğin başbakan olarak bunu bize söyleyebilir, haklıdır.
Ve ben işte hemen bu işe el attım deyip bu işi ciddiyetle götürürse, bu konu popüler olmaktan çıktıktan sonra bile aynı ciddiyeti korursa çok iyi bir şey. Bunu da bize zaman gösterecek. Yani şimdiden işte vazgeçecek hükümet bu işin peşine düşmekten demek doğru değil. Hükümet ciddidir, bu işi götürecek demek de doğru değil. Çünkü biz bunun aksini de çok yaşadık KKTC'de.
Hı hı.
Dolayısıyla yani sadece iki yöne doğru evrilebilir bu. Bir, bu böyle popüler idi. Oh, biz de vazifemizi yaptık, yapmış göründük. İkincisi, hayır, bu bir uyarıydı ve görev başında, şimdi görev başında olan Sayın Başbakan ve bakanlarımız bu işin ciddiyetinin farkına vardılar ve gerekli önlemleri almaya başladılar. İkisi de mümkündür. Göreceğiz onu.
Göreceğiz. Evet. Bunu da konuşmuş olduk. Tabii ben soruyu sorarken yani sürekli teyakkuzda olmak mı olmamak mı? Bu konuyla ilgili de benim de kendime göre bir düşüncem var aslında. Ölümü söyledin. Evet, insanoğlu için bence en büyük Allah'ın ya da yaratıcının ve bahşettiği en büyük unsur, insanlara verdiği en önemli özellik unutmasıdır. Yani ölümü düşünsene, ölümü her an olabilir diye hayatta kalamazsın.
Unutmak zorunda değilsin. Unutmak zorunda değilsin.
Unutmakta kastım umursamamak.
Kabullenebilirsin.
Evet, yani
Doğanın kuralları vardır. Mesela ölümden söz ediyorsak eğer, bunu unutmak zorunda değilsin.
evet.
Kabullenirsin. Bu olacak zaten.
Kabullenme. Evet.
Tamam mı? Yani sen bundan ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış, ki kaçmaya çalışmak da doğrudur.
Kapatıyorum. O seni yakalayacak.
Örneğin sağlığımıza dikkat etmiyor muyuz? Yani ölüm kaçınılmaz olduğuna göre o zaman sağlığımıza önem vermeyelim, ölelim kurtulalım. Hayır, öyle değil hayat. Ama işte yani hani hep böyle felsefeye gelip takılıyoruz son günlerde. Çünkü ölümle, dünyayla ilgili şeyler konuşuyoruz, tamam mı? Yani ister istemez evet bir hayat felsefemiz, hayatı nasıl kabullendiğimize dair, dünyayı nasıl algıladığımıza dair bir bakış açımızın olması gerekiyor. Mesela ben kabulleniyorum. Şey yapmıyorum, unutmuyorum. Ama yani bu dünyada yapabileceklerimi yapmaktan vazgeçmiyorum öleceğim diye. Öleceğim zaten. Yani vazgeçsem de öleceğim, vazgeçmesem de öleceğim. Bari yaşamamın bir manası olsun diyorum.
Evet.
Biraz fazla şey değil, yani keşke bunu fırsat versen de teşekkür ediyorum sana.
Teşekkürler.
Her gün tekrarlasam.
Başka zaman. <laughs> Tamam.
Yani bunu fırsatı verdiğin için memnunum.
Şöyle yapalım. Ahmet kaydı al. Her gün program sonunda bu söylediği cümleleri programın sonunda yayınla. <laughs>
Bağlamında olması.
Seni de yormamış oluruz.
Yani hangi münasebetle söylendiği önemli.
<laughs>
<chuckles> Onu
Doğru. Aynen öyle. Tamam Hasan abi, görüşürüz.
Görüşürüz Cem. Herkese iyi günler.
İyi günler.